Bu belgeler siz değerli öğretmen arkadaşlarıma bir e, bayram hediyesi olacak inşallah. Değerli e, öğretmen arkadaşlarım ve okul müdürlerimiz, bildiğiniz gibi e, yedi ayı biraz geçti. yedi aylık süre içerisinde e, birçok okulumuzu, birçok öğretmenimizi, birçok okul müdürümüzü tanıma fırsatı oldu. Tabii ki e, bu tanıma tanışma süreci hızla devam ediyor. Devam edecek de. Ama e, genel hatlarıyla baktığımızda kırk altı bine yakın öğrencimiz var. kırk altı bin çok ciddi bir rakam. İlçe ölçeğimize e, Türkiye geneliyle baktığımızda birçok şehirdeki öğrenciden, birçok şehirde hatta yirmi altı yirmi yedi ilden daha büyük bir öğrenci potansiyeli. E, nüfusumuz da tabii ki iki yüz bin civarında. İşleyen nüfus, günlük işleyen nüfus iki yüz elli bin civarında. E, hasebiyle e, çok e, geniş ve güçlü bir eğitim ordumuz var. Ve Milli Eğitim Bakanlığımız da biliyorsunuz sürekli e, ilçemize destek veriyor. Son e, atamalarda yüz elli e, öğretmen ataması oldu. Eğitim kadromuz, Çerkezköy eğitim kadromuz e, çok güçlendi. E, geçtiğimiz yıllarda İl e, Milli Eğitim Müdürlüğü'nde yaptığımız toplantılarda ilçe ve il e, değerlendirmesine katıldığımızda e, Çerkezköy ilçemiz her alanda hep ilk üçte yer almış. Genelde ilk üçteyiz. Ama biz hep ilk birde olmak istiyoruz.
Ramazan Gençdal, Dede, Egemen Zafer.